BR Garaj'dan herkese merhabalar. Şu anda Volvo aracımızın dolu tamirini yapıyoruz. Dolu onarımını yapıyoruz. Şöyle direklerde yoğun dolular var. Bunların onarımını yapacağız. Bir de kaputta yaptığımız bir çalışma var. Bir kısmını yaptık. Bir kısmını henüz yapmadık. Yaptığımız yerle yapmadığımız yer arasındaki farkı size göstermek için yaptım. Bildiğiniz gibi Volvo'nun saç mukavemeti diğer araçlara göre biraz daha fazla. Fakat yaptığımız işlerde şöyle temiz bir iş çıkardığımızın farkını varacaksınız. Şuralarda dolu izleri görüyorsunuz. Evet. Bantın bu tarafında çalıştığımız yer fark ettiğiniz gibi kaput burası. Herhangi bir dolu izi bırakmadık. O da aynı bu taraf gibiydi ve daha büyükleri vardı. Evet. Şurayı gördünüz. Ve şuraya bakın. Gördüğünüz gibi herhangi bir dolu izi kalmadı. Tertemiz çıktı. Herkese iyi günler diliyorum.